Orhan Uğuroğlu, 13 Aralık 2021, Yeniçağ. Milli Eğitim, Dinci Eğitim. Tarikatların ve cemaatlerin kurdukları vakıflarla Erdoğan ailesinin TÜGVA Vakfı'nın Milli Eğitim Bakanlığı'nı vesayet altına alması Cumhuriyet tarihinde hiçbir dönem bu kadar aleni yapılamadı. Nakşibendi Tarikatı'nın İskenderpaşa cemaatine yakın Server Yaşam Vakfı, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yarışma düzenleme onayı verildiği gizli şartnameyi de Yeniçağ ele geçirdi. 81 il ve ilçelerinde proje ortağı Server Vakfı ile yapılan sözleşmenin genel esaslar başlıklı bölümünün dikkat çeken iki maddesi şöyle. Madde 5. 1. Sosyal etkinlikler Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türk Milli Eğitimi'nin genel ve özel amaçlarına, uluslararası sözleşmelere, politika belgelerine, 24.3.2016 tarihli ve 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, 26.2012 tarihli ve 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu başta olmak üzere yürürlükte olan mevzuata aykırılık teşkil etmeyecek şekilde yapılır. 2. Ticari amaç güdülen ve veya katılımcılardan ücret talep edilen sosyal etkinliklere izin verilmez. Ancak yarışmanın ufkayolculuk.com web adresinde şu bölüm yer alıyor. Değerli yarışmacımız, yarışma sorularının hazırlandığı kitapların içerikleriyle daha uyumlu olmaları için satışa sunulan yeni baskılarında yalnızca isimlerinde değişiklik gerçekleştirilmiştir. Edindiğiniz eski ya da yeni baskılı kitapları okuyarak yarışmaya katılabilirsiniz. Trendyol alışveriş sitesinde Hastasız Hane adlı eserin 15 TL, İçimdeki Dostlar adlı eserin 59.90 TL ve Sağlıklı Beslen Sağlıklı Yaşa adlı eserin ise 15 TL'den satışa sunulduğu belirlendi. Ancak bakanlık tarafından hazırlanan raporda 25.12.2020 tarihli evrakla onay verilen yarışmanın eklerinde belirtilen eserlerle İlkokul, Nereden Geliyor Bu Sesler? Ortaokul, Bir Acayip Yolculuk, Lise, Sağlık Olsun kitaplarının sözleşmede verilen eser başlıklarıyla örtüşmediği de saptandı. 9 yıldır gerçekleştirilen yarışmada vakfın önceki yıllarda belirlediği konu başlıkları arasında Büyük İslam İlmihali, Hadis, Kur'an ve Sünnet Bütünlüğü, Güzel Ahlak gibi konular yer aldı. Öte yandan 2018'de düzenlenen yarışmada kaynak olarak Nakşibendi Şeyhi Mahmud Esat Coşan'ın Sünnet Olmadan Ümmet Olmaz adlı kitabı, 2020'de ise Edep Mektebi, İletişim, Nezaket ve Adap adlı kitaplar belirlendi. Yarışmanın 2021 teması ise sağlıklı yaşam olarak belirlendi. İlkokul, ortaokul ve lise olmak üzere 3 kategoride gerçekleştirilecek yarışmada, yarışmaya özel olarak hazırlanan, ağırlıklı olarak dini kitaplar basan Server Yayınları tarafından yayımlanan ve 15 liraya satılan kitaplardan sorumlu oldu. Değerli okurlarım, yarışmada öğrencileri özendirmek için çeşitli hediyeler de veriliyor. Önceki yıllarda altın dağıtılan yarışmada bu yılın ödülleri arasında laptop, elektrikli kaykay, cep telefonu, akıllı saat, bisiklet, Bluetooth kulaklık gibi ödüller bulunuyor.
Yarışma danışmanlarına da 5.000 liraya kadar para dağıtılıyor. Tam bir para tuzağı. Değerli okurlarım, yarışmalara 8 yılda 81 il 922 ilçeden toplam 3 milyon 354 bin 224 kişi katıldı. En ucuz olan 15 liralık kitap fiyatından hesaplarsak 3 milyon 354 bin 224 öğrenci çarpı 15 lira 230 milyon 313 bin 360 lira eder. En az 230 milyon lira Milli Eğitim Bakanlığı kullanılarak öğrenci ailelerinin bütçelerinden Nakşibendi Tarikatı'nın İskenderpaşa cemaatine yakın Server Yaşam Vakfı'na öğrenciler ödüllere özendirilerek aktarıldı. Vakfın kitaplarıyla öğrencilerin beyinleri yıkandı. Bu mudur milli eğitim? Hayır, bunun adı dinci eğitimdir. Cemaatlere öğrenci velilerinin paralarını aktarmak için milli eğitimi kullanmaktır. Yazıklar olsun. Orhan Uğuroğlu.